Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Yanımda Tango Alfa 1 Echo X-Ray Edip Eyüp Eldeniz arkadaşımız. Ben 1999 senesinde tanıştığım amatör ilk telsizci arkadaş Eyüp'tür. Beni de biraz o heveslendirmiştir. Eyüp da o zamanlar daha çok 27 megahertzlere biz şimdi şöyle 11 metre bandına.
27555 11 metre.
Ya şöyle söyleyelim. Eyüp 27555'i illegal frekans diyorlar.
Öyle diyorlar ama dünya üzerinde kabul edilmiş. Çoğu ülkelerde cihazlar satılıyor ona göre. 27555 olarak kullanıyorlar insanlar yani.
Şimdi bunu kullananlar hem halk bandı hem de amatörler de kullanıyor.
Amatörler de kullanıyor. Halk bandı ayrı operatörler var. Onlar da kullanıyorlar. Yani amatör, halk, herkes fark etmiyor yani.
Senin favorin cihaz?
President Jackson.
Jackson?
Pardon.
Lincoln.
Lincoln, Lincoln.
<laughs> Lincoln.
Lincoln. Ben Lincoln'u çok seviyorum.
<laughs> Ya
Dijital oluyor. Yani dinlemesi, göndermesi falan gayet güzel yani.
ben o zaman onda 747 mi vardı sende? GH 747
Yaesu FT 747 GX.
vardı.
Çok süper bir cihazdı.
O zamanlar. Benim de o zaman şimdi sadece denemek için bir cihaz almam gerekiyordu. Sahibinden.com'a gittim. Galaxy Pluto diye bir cihaz aldım. Ama onunla da görüştüm. Gayet de uzak. Hatta QSL kartları veriliyor. Bildiğiniz gibi QSL kartları senin epey var bildiğim kadarıyla.
27555'te gruplar var. O grupların kendi bastırdığı QSL kartlar var.
Evet.
O QSL kartlar kullanılıyor zaten yurt dışında. Her ülkenin kendi kodu var biliyorsun.
Yani diyorsun ki hem korsan bir frekans hem korsan frekansın belgesi de var.
Her şeyi var.
Abi o zaman ne <laughs> ya
Yani insanlar dünyanın, yani bir ülkeye has bir olay değil bu. Dünyanın her tarafında insanlar bu frekansı kullanıyorlar yani. Bu değil, hatta birkaç tane frekans var.
o zaman şunu diyebiliriz. İsteyen dinlesin, isteyen korsan kabul etsin. Yani ki
Korsan değil bence aslında. Korsan diyorlar ama korsan değil. Bir sürü insanlar var. Amatör olmayan insanları cezalandırmak gibi bir şey olur. Sen amatör değilsin, frekansları kullanma. Öyle saçma şey olmaz yani.
işte ben
İnsanlar tabii ki kullanacaklar.
de bu frekansı şu yüzden hoşuma gidiyor. Hem amatörü bir araya getiriyor. Adam amatör ama o frekansı seviyor.
Yani güzel bir frekans, cıvıl cıvıl.
Bir de 27 Megahertz'te bildiğimiz hiç sertifikası olmayan adamlar da var. Onlar da konuşmuş oluyor.
Yani
Yani onları aslında meraklandırıyor bu frekans. Yani amatör belgesi olmayan kişileri meraklandırıp daha sonra amatörlüğe yöneltiyor diyebiliriz.
biz CB ile başladık.
Ben de öyle.
Eski CB'ciler bilirler. K40 diye bir cihaz vardı.
O ben biliyorum onu ama çok sarkma alır bildiğim kadarıyla.
Hem de nasıl sarkma alır. Ama ondan başladık. President Jackson, Uniden 66 en çok sevdiğim cihazdı.
Ne güzel.
CB cihazları bunlar. Çok eskiler bilirler bunları. Ondan sonra K40 saçımı başımı yolardı bu cihaz.
Ama nasıl sarkma alıyor Allah'ım. Arkadaşımda vardı benim K40. Bende de Continental diye bir cihaz. O böyle tuhaf bir cihazdı. O da öyleydi. Sarkma alırdı.
Midland'ın cihazları.
Ama bildiğim kadarıyla şeyin neydi bir tane meşhur bir Cobra. Cobra en iyi cihazdı o zaman.
Tüpçüler, sucular hep kullanıyorlardı.
Ama en iyi Cobra'ydı bildiğim zaman o zamanlar sarkma almayan.
Şimdi artık kullanılmıyor. Kullanmıyorlar. Cobra 18.
Cobra 18 isim yapmıştı.
Çok güzel bir cihazdı. Uniden 66.
Evet, Uniden 66. Bir de elde dijital kısımlı olanlar var.
Süper cihazdı.
Yani gövde kısmından ayrılmış. O tip.
Evet, hepsini kullandık.
Yani bunları şimdi.
K40'tan başladık. Cobra 18, Uniden 66. Sonra yavaş yavaş içimize amatörlük girmeye başladı. Tabii bu işin içinde olduğun zaman bir de bantlara çıkıyorsan uzakları dinleme, görüşme ihtiyacını hissediyorsun içinde. Hoşuna gidiyor. Yavaş yavaş amatörlüğe girdik işte Jackson, Uniden o da Uniden'dir zaten.
Evet.
Jackson, Lincoln falan filan derken yurt dışından gelen tırcıların getirdiği cihazlar falan oluyordu.
Zaten hala var bildiğim kadarıyla.
Başladık öyle öyle amatör sertifikamızı aldık. Ama yine de bu bantları gidip dinleriz, ziyaret ederiz.
Bir telsizcinin en çok istediği şey nedir sence?
Ayrı bir bant orası.
Yani bir telsiz dalgasıyla benim için en uzaklarla görüşmek.
Aynı benim için de. Ben adalar hastasıyım mesela. Ben bantlara çıktığım zaman cihazım varken satmadan önce bütün bantları turlardım hep böyle ada istasyonlarını yakalayayım diye. DX Expedition'lar olurdu, onlara katılırdım. Yani Pasifik Okyanusu'ndaki bir ada için konuşmayı 8 saat beklediğim olmuştur. 8 saat bak. Giderim, gelirim, giderim, gelirim. Propagasyonu Türkiye'ye uygun olduğu zamana kadar kollamışımdır. Yani en sonunda da QSL kartımı alırım, konuşmamı yaparım.
İlla alacağım diyorsun.
İlla alacağım onu, görüşeceğim yani.
<laughs> Ama mutlaka daha önce de bir duydun ama sesini duyuramadın.
Sesimi duyuramadım. Çünkü propagasyon bize uymuyor.
Ama duymuştun. Yani geliyor sinyal ve anladım.
Duymuyor. Tabii, tabii canım, herhalde.
Şimdi
Sonra sonra internet çıkınca DX Expedition'ları internetten takip etmeye başladık. Kim nerede ne yapıyor, ne ediyor falan filan. Önceden böyle bir şeyler yoktu yani. İnsanlar duydukları zaman böyle şey yapıyorlardı. Şimdi internette sayfalar var. Açıyorsun. İşte şu istasyon şu adadan şu vakitte şu frekanslardan çıkış yapacak diye bütün bilgiler var. Önceden yoktu öyle bir şey yani.
evet. Önceden kağıda bastır, yani bir şekilde birbirimizle paylaşmalar vardı.
Tabii.
Hatta benim bildiğim kadarıyla İzmir'in amatörlerin bastığı bir Ederite diye bir kitapçık vardı.
Var.
Onların kopyasını dahi alıp birbirimize yayardık fotokopi olarak. Ben birçok kopyayı birbirimizden aldık. Hatta balon yapımını bile o zaman yani tamam telsizciydik ama balon yapımını da Eyüp'le biz bir şekilde öğrenmiştim açıkçası. Çünkü
27 belli 555 candır. <laughs> Benim hoşuma gidiyor. Güzel.
yani biz işte en son propagasyon ne zamandı? 1999'da ben
Evet, biraz gecikti sanki ama bu aralar açıldı yani, biraz daha var.
2000 senesi zirve yaptı herhalde. Sonra da düşmeye başladı.
Evet.
Ne kadar sürüyor tahminince senin
10 sene falan sürüyor aşağı yukarı. Yani bu arada tabii istasyonları arkadaşlar kamera sallanabilir, rüzgar var.
Evet, rüzgar.
Bu arada kapalı olduğu dediğimiz zamanlarda bazı istasyonları duyabiliyorsun ama cıvıl cıvıllığı kayboluyor frekansların.
Ben dün dinlettim sana nasıl bir şey yap.
Cıvıl cıvıl işte. 27 555 o.
Yani onu beklediğini yani şu anda yavaş yavaş.
Ha, o yani.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Şu anda dediğim gibi Kasım ayına yaklaşıyoruz. Ekim'deyiz değil mi?
Eylül'de başlar.
Eylül'de şu an yeni yeni başladı arkadaşlar. Yani herhalde bir 20 kaç sene oldu? 20 sene 20 seneye geçti.
Aşağı yukarı geçti. Birazcık geçti yani.
Geçti. Bir 5-10 sene kadar daha propagasyonun gideceğine inanıyoruz. Ben şuna dikkat ettim. Saat 10.30'dan sonra başlıyor. Bu sabah baktım ve saat 18'e kadar, hatta 19'a kadar sürüyor.
Şimdi 27 555'in karakteristiği şudur. İyonosfer tabakasındaki propagasyon dediğimiz olay da şudur. Bizim ülkemize göre 27 555'te sabah erken saatlerde Avustralya, Pasifik tarafıyla başlar. Yavaş yavaş gelir. Kapanarak gelir yani. Bize doğru gelir. 9.30-10 gibi, 10.30, 11 o zaman Avrupa bir başlar. Akşama kadar devam eder. Öğleden sonra Kuzey Amerika, Güney Amerika oradan kapanır gider yani.
Gece ben
Karakteristik her gün budur yani.
tek tük gece de böyle hafiften derinden çok uzak istasyonlar ama isimlerini tabii alamıyorsun.
Gece de duyarsın. Geç vakitlerde.
Şimdi 27555'te kulüpler var. Aslında bu kulüpler Yani biz de kurabiliriz. Yani ya çağrı işareti vermek suretiyle bir kulüp kurmak mümkün yani.
Herkes kurabilir. Belli bir
Hatta
meşhurları vardır. Alpha Tango, Sugar Delta, Sugar Delta üyesiyim.
sen Sugar Delta'ya bildiğim kadarıyla üyesin.
116 Sugar Delta 010 diye.
Evet.
Bilmiyorum hala geçerli mi?
Yo, duyuyorum.
Epeydir çıkış yapmıyordum ben.
Sugar Delta'yı şey olur ama senin tabii kayıt devam ediyor.
Sugar Delta var, evet. SD diye geçer arkadaşlar.
Bildiğim kadarıyla Trakya Bulgarların bile grubu var.
Var var.
Yani çok meşhur grupları var. QSL kart alabiliyorsunuz. Biz sadece propagasyonun açıldığını size söylemek istiyoruz. Bugünlük bu kadar. Eyüp sahilindeyiz. Bu size bir söyleyeceğim var mı?
Valla bu işle uğraşan arkadaşlar için çok güzel bir hobi. Yavaş yavaş eğer isterseniz kendi anteninizi yapmaya başlayabilirsiniz.
Kaç metrelik anten gerekiyor?
27555 için ona göre dalga boyu hesaplanacak işte.
2.7 metre görünüyor.
Ha, 2.7 5 metre 5 metre 10 metreye denk geliyor. Ona göre ayarlıyorsunuz onu işte, bu hesaplamaları var onların.
Aha, şey,
Bir ara isterseniz bu anten hesaplamaları, bilmiyorum senin videoların arasında var mıydı?
çeyrek dalga. Var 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 var.
He, o anten hesaplamalarını işte hesaplıyorsunuz. Ona göre anteninizi kendiniz de dipol olarak yapabilirsiniz. Varsa ağaçtan ağaça çekebilirsiniz.
Sen bildiğim kadarıyla bir anten yapmıştın.
Yaptım.
Bazuka anten bir şeyler.
Görüştüğüm istasyonlar var. Japonya ile görüştüğüm adam hayret kaldı. Dedi anteninin fotoğrafını çekip bana yollar mısın dedi. Yolladım. Öyle şeyler olabilir. Diyeceğim şu, bu işle uğraşan arkadaşlar amatörlük sertifikasını alsınlar. Ama buralarda başka bir olaylardır. 27555 dediğiniz şeyler. Bütün dünyada kullanılıyor. Siz de kullanın. Arkadaşlar edinin, yabancı dilinizi geliştirin, elektroniğinizi geliştirin. Merakınız gelişsin yani. Güzel bir hobi. Tavsiye ederim yani. Herkes için kullanışlı bir şey.
Söyleşi için çok teşekkürler Eyüp.
Rica ederim.
Yine görüşürüz biz.
İnşallah başka bir konuda yine şey yaparız.
Başka, he, tabii. Şimdi biraz da Eyüp sahilini çekelim buradan. Şöyle karşıdan sahil. Biz burada söyleşi yaptık. Şu köprü tramvay da geçiyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.